Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda radyatör bağlantısıyla alakalı olarak önemli bilgiler vereceğim. Bu bilgilere dikkat ederseniz tesisatınız daha verimli bir şekilde çalışır. Şöyle bir örnek bir radyatör çizelim. Şimdi genelde radyatörleri üstten bağlanır, alttan da çıkışı olur. Buradan sıcak su girer ve buradan da sıcak su çıkışı olur. Bu şekilde en doğru şekilde bağlantı şekli budur. Diğer bir yandan bağlantı şekillerinde genelde son zamanlarda özellikle bazı usta arkadaşlarımızın bağlantı şekli alttan giriş, yine alt taraftan çıkış. Bakınız bu şekilde bağlantı şeklinde %20 verim kaybı, yani panel radyatörden verim kaybı yaşarsınız. Kesinlikle böyle bir bağlantıyı yaptırmayın. Petek ısınır, ısındığını görürsünüz. Fakat termal kamerayla baktığınız zaman peteğin veriminin düştüğünü, çünkü petek yukarıdan aşağıya doğru ısıtmayı sağlar ve alt taraftan soğuyarak çıkar. Diğer bir yandan da diğer bir radyatör şeklinde, bağlantı şeklinde de üstten giriş, yine aynı şekilde bu taraftan da çıkış. Şimdi bu şekilde bağlantı şekli de uygundur. Özellikle yakın peteklerde bu şekilde bağlantı yapılabilir. En fazla da 1,5 metrelik radyatöre kadar bu şekilde bağlayabilirsiniz. Ama kombiye uzak bir hatsa bunu 1,5 metreyi de sınırlamayın. Daha düşük şekilde de 1 metreden sonrasında da çapraz bağlantıyı yapabilirsiniz. Önerimiz o şekildedir. Ama şu şekilde bağlantı şekli en ideali. Üstten giriş, alttan çıkış şeklinde bağlantı yapmanızı öneririm. Şu bağlantı şeklini kesinlikle yapmayın, uygulatmayın derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.